Bu tür organizasyonlarda önceden bağlantıyı, yani keşke firmaların öyle bir bağlantı noktası olsa bu tür işleri organize edebilecek yetkiye de sahip olan, e, hiç senin böyle römorklu çekidemiriydi bilmem neyle uğraşmana gerek yok. Yani işte onların imkanları var, römorkları da var, servisler de ellerinde, bayiler de ellerinde. Birine rica edecekler, bir tane motoru koyacaklar, getirecekler oraya iki saat yani üç saat nedir, ondan sonra araba alacak götürecek yani, bu kadar.
Koyacaklar. Evet. Tabii. Tabii tabii.
Çok büyük bir işler değil bunlar ama işte kimse uğraşmıyor. Belki genel itibariyle de bu kuryelere yapılan satışların haricinde belki çok fazla da bir satış da yok herhalde ki çok kayda değer de görmüyorlar.
Evet.
Yani bir yandan bakıyorsun o deli gibi motor satılıyor. E bir yandan bakıyorsun hiçbir markanın umurunda değil piyasa.
Evet. Gibi, değil mi?
Yani ben zam mı yaparım, ister al ister alma aman.
Kesinlikle.
Haklı oldukları yönler var. Yani Hindistan dururken, Amerika dururken, bilmem ne dururken niye senin sallasın? Kaç tane atıyorum beş yüz C C üzeri motor satacak da seni kale alsın gibi bir durum da var yani şimdi.
Evet. Var tabii tabii. Ama bir de pandemi öncesi uyarıyı da verdi aslında motosiklet. Pandemi öncesinde biliyorsun Ö T V indirimiyle ilgili, e, Ö T V'deki indirimle birlikte Türkiye tarihinde ilk kez motosiklet satışları otomobil satışlarını geçti. Demek ki oraya doğru bir
Ya ama şey sattı, yok ufak C C'ler sattı.
ufak C C sattı. Evet, ufak C C'yi sattı.
E şimdi yüz yirmi beş altındakileri ya kuryeler aldı ya da B sınıfı ehliyete sahip olup elli C C. İşte onu gerçi zaten ona ehliyet bile istemedi.
Evet.
E, ama onu da motosikletten sayıyorlar işte elli yüz yirmi beş C C arası motosiklet sınıfına giriyor.
Evet.
Sadece farkı B ehliyet olması. E, baktığın zaman hani büyük C C'de kaç, iki yüz mü satıyor, yüz mü satıyor, kaç tane sattığı da belli değil.
Evet.
Ama çok az yani. Ee, geçen de bir istatistiği vardı onun. iki yüz, beş yüz C C üzeri altı yüz elli dokuz muydu? Öyle bir değişik bir şeydi. Veya iki yüz elli C C scooterlarımı altı yüz elli tane satmışlar Ocak Şubat ayında.
Evet.
Sitede yazıyordu da şimdi detayını hatırlamıyorum ama düşük yani rakamlar.
Evet.
Gerçekten düşük. Ha şey de bunun farkında. Öyle bir yazıyı okudum. Motet de farkında zaten bunun. Yani tamam bir iki yıldır pandemi sırasında biz e, toplu satışlarla kurtardık.
Hı hı.
Ama bireysel ana hedefimiz diyor.
E, yani konuşmasında e, oydu. Şeyin Borusan'ın da müdürü galiba. E, beyefendinin adını hatırlayamadım. Neyse, bireysel önceliğimiz diyor. Tamam, bireysel önceliğin ama hiçbir şey de yapmıyorsun bireysel kullanıcıya yönelik.
Evet.
B M W belki istisnadır. Hani gittiğinde test motoru bulabiliyorsun. E ama e, Honda'nın müşteri hizmetlerinin C R F üç yüzün gelip gelmeyeceğinden haberi yok.
Evet.
Kim duyuruyor? İşte Alişan, Alişan'dı galiba. yüz Oktan T V. E o, o gidip fuarda görüyor da kendi kişisel ilişkileri sayesinde biraz bilgi alabiliyorsa o biraz diyor. E arkadaş öyle bir model çıkmış.
Evet.
Sen onu Türkiye'de getireceksen bangır bangır duyursana bak C R F üç yüz geliyor diye.
Evet.
E getirmeyeceksen de yani ne getiriyorsan onun anonsunu yap.
<coughs> Evet, evet.
De ki ben bunu getirmeyeceğim, boşuna bekleme. E şimdi fuar, millet şey alacak.
Kesinlikle. Muamma, değil mi?
Atıyorum motor alacak. Ama ne gelecek, gelecek mi, gelmeyecek mi?
Evet.
Belli değil.
Bunun P R'ı değil mi yapılması lazım. O yüzden dediğin gibi
Aynen. Arkadaş ben de ne dertliymişim ya. Fena fena giydirdim yani.
ama doğru bunlar yani, yani bu söylediklerin bir aslında pi- genel olarak piyasanın derdi. Senin bunları dillendirmen de çok güzel.
Evet.
Sayfan da çok iyi. Mükemmel şeyler paylaşıyorsun. Bunları söylememiştim, söyleyeyim dedim.
Dengeliyorum nokta com. Dur, adını unuttum.
Moto ya.
Net diyecektim. <laughs> Dengeliyorum nokta com.
Evet.
Dengeliyorum nokta com.
Dengeliyorum da çok iyi yorumlar yapıyorsun. Çok objektif bir de her şeyden öte. Objektif. Yani biliyorsun eee, bazıları bindiği atın düdüğünü çalıyorlar, öttürüyorlar. Öyle oldu mu olmuyor.
Kızmıyorum. Ben ona da kızmıyorum. Dedim ya, küçük bir camiayız. Hani onu karala, buna bokat, ne, ne olacak diye.
Ama kızanlar da haklı kızmakta.
Kızanlar da kendine göre haklı. O da doğru.
Çünkü neden?
O da doğru.
E, ben senin verdiğin bilgilere göre gideceğim, onu alacağım.
Evet. Öyle, öyle bir...
O zaman beni yanıltıyorsun.
Ya işte onu ha on, onda e, belirt, belirtmek lazım.
Yanılttığın zaman da
Yani arkadaş evet ben bunu aldım.
evet,
Bunun karşılığında da atıyorum e, belirli bir ücret aldım. Şimdi size bu motoru tanıtacağım. Yani başta bilir. Ona göre izlerim ben de onu.
evet,
İzlemem değil ki, ben gene izlerim onu. Ne diyecek bakalım diye. Yani bilmediğim bir özelliğini söyleyecek belki. Yeni bir şey öğreneceğim belki yani.
evet, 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 evet. Ben de öyle bakıyorum zaten.
İlla hani yorumu olmak zorunda değil. Orada bir teknik normal katalogda yer almayan bir bilgiye ulaşabilirim orada.
Evet, evet kesinlikle. Alişan'ın da vardı galiba değil mi? Bir M V Agusta tanıtımı.
Ee, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Olabilir. Olabilir. Hat
Sanırım vardı. Onun onun olması lazım.
hatırlamıyorum.
Eksiksizdi, kusursuzdu o da. Yani çok iyi bir tanıtımdı. E bunu nereden bileceksin? E, kullanıyor, kullanıcı oluyor olman lazım. Kullanıyor olman lazım.